Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan Kocaeli Şehir Hastanesi'nin açılışında konuştu. Hedefine Millet İttifakı'nı aldı ve eleştiri oklarını da HDP üzerinden yöneltti. "Bunlara vatan teslim edilir mi?" diye sordu. Rakibi Kılıçdaroğlu'na da "sen bakkal bile yönetmedin" sözleriyle tepki gösterdi.
Ya bunlara bu vatan teslim edilir mi? Kandil'e bu ülke teslim edilir mi? Terör örgütüne bu ülke teslim edilir mi?
Millet İttifakı'na bir kez daha HDP üzerinden yüklendi. Selo'yu çıkaracaklarmış dedi, sandık rakibi Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi.
Bunların derdi Kürt filan değil. Bak açık söylüyorum. Onlar ne kadar Kürtse biz o kadar Türk'üz. Bizde ayrım yok. Bizde bölücülük yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Kocaeli Şehir Hastanesi'nin açılışında konuştu.
Bay Bay Kemal, sen hayatında böyle hastane gördün mü? Senin SSK Genel Müdürü olduğun zaman hastanelerimizin hali ortadaydı. Neydi o kepazelikler? Ben şimdi buradan sesleniyorum. Ülkemizin parası olanlarına artık hastalarınızı Cleveland'a göndermeyin. İşte Cleveland burada.
Altılı Masa'nın sandık vaatlerini de eleştirdi. Hiç hayal kırıklığına uğramadık derken 14 Mayıs için destek istedi.
Emperyalistlerin ve tefecilerin desteğini aldılar. Dikkat ederseniz bu koalisyonda her şey var. Ne ararsan bulunur, derde devadan gayrı. Ama milletin kendisi yok. 20 yıldır elhamdülillah bu devleti yönettik, yönetiyoruz. Peki sen bakkal dükkanı bile yönetmedin ya.
Erdoğan dün akşam da iftarı Diyarbakır'da yaptı. Mesajlarının en dikkat çekeni silah bırakma çağrısı oldu.
Derdi Diyarbakır olanın, derdi Kürt kardeşlerimizin hakkı, hukuku olanın yapacağı iş, silahı bırakıp bu ülkenin ayrılmaz bir parçası olarak ortak geleceğimizdeki yerini almaktır.